Gece yarısı olduğunda Ali ve Elif derin bir uykuya daldılar. Odadaki her yer oyuncaklarla doluydu. Yerlerde renkli bloklar, masanın altında tek kalmış çoraplar ve yatağın kenarında açık bırakılmış kitaplar vardı. Ama çocuklar gözlerini kapattığı an, odanın sessizliğinde tuhaf ve neşeli bir kıpırtı başladı. Odanın köşesindeki ahşap dinozor Kırtık yavaşça kuyruğunu salladı. Eklemlerinden gelen hafif bir sesle gerindi ve önce bir gözünü sonra diğerini açtı. "Tamam arkadaşlar," diye fısıldadı odanın geri kalanına. "Büyük toplanma operasyonu başlasın." Küçük robot Zıp Zıp, pillerini tıkırdatarak hemen ayağa kalktı. Kırtık'ın yanına gidip ona metalik bir selam verdi. "Bu gece işimiz her zamankinden zor Kırtık," dedi Zıp Zıp, göğsündeki küçük ışıkları yakıp söndürerek. Oda resmen bir labirent gibi görünüyor. Tam o sırada yumuşak tüyleriyle tavşan Pofuduk büyük bir kitabın üzerine tırmandı. Kağıttan yaptığı küçük bir külahı megafon gibi kullanarak diğerlerine seslendi. "Duyduk duymadık demeyin. Gizli Oyuncak Teşkilatı iş başında. Birinci kural: çocukları asla uyandırma. İkinci kural: her şeyi yerli yerine koy." Kırtık ve Pofuduk, odanın ortasında devrilmiş duran devasa bir oyuncak treni itmeye başladılar. 1, 2, 3, it, diye fısıldadı Pofuduk. Tren ağır ağır raylarının üzerine doğru kayarken ikisi de tüm güçleriyle yükleniyordu. Zıp Zıp ise yatağın karanlık altına kaçmış olan kayıp çorapları arıyordu. Pofuduk ona yardım etmek için yanına geldi. Zıp Zıp gözlerinden çıkan parlak ışığı karanlık köşelere tutarken, Pofuduk uzanıp çorapları birer birer yakalıyor ve onları kirli sepetine doğru fırlatıyordu. Kırtık, uzun kuyruğunu bir süpürge gibi kullanarak yerdeki irili ufaklı blokları bir araya topladı. Onları boy sırasına göre dizmek en sevdiği işti. "Bakın," dedi gururla kendi kendine, "şimdi hepsi dev bir kale gibi görünüyor." Ama tam o sırada dev bir toz yumağı dolabın arkasından fırladı. Zıp Zıp hiç korkmadan öne atıldı. Elindeki küçük bir diş fırçasını kılıç gibi kullanarak toz yumağı ile mücadele etmeye başladı. "Buraya ait değilsin toz yumak. Dağıl bakalım," diye bağırdı sessizce. Pofuduk ve Zıp Zıp toz yumağını bir kavanoza hapsetmeyi başardılar. İkisi de çok yorulmuştu ama birbirlerine bakıp gülümsediler. "Harika bir ekip çalışmasıydı Zıp Zıp," dedi Pofuduk, arkadaşının metal omzuna yumuşak patisiyle dokunarak. Güneş yavaşça doğarken oda tertemiz olmuştu. Kırtık ve Zıp Zıp eski yerlerine, raflarına geri döndüler. Ali ve Elif uyandığında her şeyi yerli yerinde bulacaklardı. "Yine başardık," diye fısıldadılar birbirlerine, tam da tekrar birer oyuncak gibi donup kalmadan önce.